Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Kova burcunda bu hafta neler olacak? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Ee, süregelen yaşantımızda neler olacak, neler bitecek hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, gene aynı yerden geldi. Gerçekten enerjisi çok yoğun oranın. Dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız büyücü kartı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir numaralı kartımızdır. Hayatınızda kimse yoksa birden, aniden, hiç beklemediğiniz anda hayatınıza biri girebilir. Aynı zamanda Türkiye'de yaratılmış bir karttır arkadaşlar. Asamız, kılıç, tılsım, kupa ve değneği de barındırıyor. Ee, bünyesinde bu da şu demek arkadaşlar, bize güçlü bir kişiliği anlatır. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma yetisi, cesaret ve başarının işaretidir. Bu yüzden şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Ee, özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen ne varsa hepsini başaracaksınız arkadaşlar. Ee, enerjinizi doğru kullanmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Elinizdeki asayı enerjiniz olarak düşünün. Aşk hayatınızda mı sorun var? İş hayatınızda mı, parada mı, sağlıkta mı, ne yapmak istiyorsanız enerjinizi yani asanızı oraya yönlendirin. Bırakın büyü gerçekleşsin. Böyle bir karttır kendisi. Duygusal anlamda da, duygusal hayatınızda da ne olursa olsun yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Bu yüzden enerjinizi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Kupa altılısı. Arkadaşlar çok güzel bir yolumuz olacak. Çiçeklerle dolu bir yolumuz olacak. Ne olursa olsun bu çiçeklerin dikenleri bize batmayacak. Aynı zamanda bir karar alacağız ve ne olursa olsun sağduyumuzla hareket etmemiz gerektiğini söylüyor bize kartımız. Geçmişi yad edeceğimiz, geçmişi özlemle anacağımız bir dönem olacak. Hatta partneriniz yoksa geçmişte çok iyi tanıdığınız ama şu an görüşmediğiniz biri hayatınıza girecek ve evliliğe kadar giden de bir yolunuz olacak. Arkada koca koca evlerimiz var. Bu da yeni bir ev alma, satma, taşınma gibi olaylarınız varsa doğru, doğru bir zaman olduğunu söylüyor bunlar için de.
Tılsım ikilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kararsız tutumunuzu bir kenara bırakmalısınız. Ne olursa olsun karar vermeniz gerekiyor. Eğer risk almanız gerekiyorsa alın ama korkmayın, sonunda gülen, eğlenen taraf siz olacaksınız. Tılsım ikilisi bize bunu söylüyor. Ee, ihtiyaçlarınızı duyduğunuz, taleplerinizi karşılayacak güce ve potansiyele sahip olduğunu söylüyor. Ee, bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor ama bunu da sakın unutmayın. Ee, önünüze engeller çıkacak. Bu engelleri aşmak hoşunuza gidecek ki ne olursa olsun dalgalar ne kadar yüksek, yani sorunlar ne kadar yüksek olursa olsun gemilerimiz batmıyor. Ee, dediğim gibi sonunda gülen taraf biz olacağız eninde sonunda. Aynı zamanda tılsım ikilisi esnek olma konusunda da bizi uyarıyor. Başarıya ulaşmak için, zafere ulaşmak için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Ego, kibir, bunları atın bir kenara arkadaşlar. A noktasından B noktasına nasıl giderim? Bitti olay. Sadece bunu düşüneceksiniz ve gerçekleştireceksiniz. Bunu söylüyor kartımız bize. Bir sonsuzluk işareti var ama aynı zamanda bu kısır döngünün de işareti. Özellikle ilişkilerinizde ve iş hayatınızda canlılık getirmeniz, canlılık katmanız gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. Para konusunda eksiye düşmeyeceksiniz ama artıya çıkmak için de bir an önce harekete geçmeniz lazım. <clears throat> Değnek altılısı. <clears throat> Arkadaşlar şöyle şunu söyleyeyim. Ee, bir tek biz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda çelenk var ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var ve herkes bizi takip ediyor arkadaşlar. Ee, kendimizi ödüllendireceğimiz bir zaman olacak ve ne olursa olsun elinizi korkak alıştırmayın. Oyunun kurallarını tekrar siz koyup siz yöneteceksiniz ve kazanan siz olacaksınız. Özellikle aile içinde bozulan huzurunuz varsa e, üzerine fazlasıyla koyup yani olumlu anlamda mutlulukla devam edeceksiniz. Bu aile içindeki sorunlarınız bitecek. Hatta şunu söyleyeyim, e, üzerinizdeki bu enerji var ya, negatif enerji, onu da kıracaksınız. Zafere ve başarıya ulaşacaksınız. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan da haksız olduğunuzu anlayacaksınız. Geri dönüp özür dilemeniz gerekiyorsa da özür dileyin arkadaşlar. Ama biz atın üzerindeyiz. Diğer insanlar bizi geriden takip edecek. Bu yüzden arkamızı çok iyi kollamamız gerektiğini de sakın unutmayın. Çünkü eninde sonunda bu insanlardan biri bizi kıskanıp bir şeyler yapmaya çalışacaktır. Evet Kova Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmından Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunların hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza.
Araba kartımız arkadaşlar. Siyahtan beyaza bir geçiş olacak. Enerjinizi çok iyi kullanmanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Ee, aynı zamanda bildik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmayı işaret eder araba kartı. Ne olursa olsun kişisel çaba ile gelecek zaferin de müjdesidir. Zafere ulaşmak için kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmeniz gerektiğini söylüyor bize. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Aynı zamanda iş alanında da yeni bir kariyer ve fırsat yakalayabilirsiniz. Bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Özellikle iş hayatınızda kıdem veya yükselme olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda araba kartımız bize bencil olmamamız konusunda da uyarıda bulunuyor. Ee, yaşayacağınız deneyimler arasından eski bir alışkanlığınızdan, sizi negatif, kötü etkileyen alışkanlığınızdan da kurtulmanız gerektiğini söylüyor bize bu kartımız. Aşk hayatımızda da e, sorunların ve fikir ayrılıklarının sonuna geldiğini, ilişkinize daha kararlı bir sürecin başlayacağının müjdesini veriyor. Aynı zamanda devam mı ya da ayrı yollara gitmemizin haberini de veriyor ama burada e, nok yani şöyle söyleyeyim, unutulmaması gereken e, nokta arkadaşlar, düşünerek ve kendi rızanızla vermeniz gerekiyor bu kararı. E, bu yüzden her şeye hazır olmalısınız, bunu da söyleyeyim size. Ama ilişkilerini, ilişkilerinizde çelişkiler ortadan kalkacak e, ve daha net bir bakış açısına sahip olacaksınız. Bu kartımız bize bunu söylüyor. Para konusunda da maddi e, konularda atılacak büyük bir adıma hazırlık yapmaya başlayacağınızı söylüyor. Parasal konularda çok önemli bir karar vereceksiniz ya da yeni bir projeye gireceksiniz. Bu yüzden e, karşınıza ne çıkarsa çıksın en güçlü ve hazır olduğunuzu göstermeniz gerekiyor çevrenizdeki insanlara ki enerjinizi çok iyi kullanmanız şart. Yapacağınız hamleler olumlu sonuçlar verecektir. Hiç merak etmeyin. E, yeter ki adım atın, harekete geçin. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek Prensi. Arkadaşlar, hayatımızdaki en önemli üç noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla gitmemiz gerekiyor. Bu bir. Hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Bu yeni sayfada üzerimize yapışan kertenkele, yani e, bizi adım atmamızı engelleyen kötü alışkanlıklarımız, e, bizi sömüren, iyiliğimizi istemeyen arkadaşlarımızı, bildiğimiz arkadaşları bu yeni hayatımızda açacağımız yeni sayfaya yer vermiyoruz. Bunu sakın unutmayın. Özellikle aşk hayatınızda e, öfkenize sahip çıkmanız gerekiyor. Yeniliklere açık olmanız gerekiyor. E, yaratıcılığınızın ön planda olacağı bir dönem olacak. Sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacaksınız ama ne olursa olsun öfkenize yenilmemeniz şart. Eğer öfkenize yenilirseniz sil başa geri dönersiniz arkadaşlar. Her konuda, aşk hayatınızda da iş hayatınızda da Kişisel çabayla gelecek e, zaferi müjdeledik size. Bu yüzden öfkenize yenik düşüp bütün yaptığınız e, emekleri yıkmayın arkadaşlar. Öfkenize yenik düşmeyin ve sizi olumsuz etkileyen insanlardan da lütfen uzak durun. Ee, bir de hayatınıza girecek kişiyle ilk etapta tartışacaksınız, bir e, kavga edeceksiniz ama sonrasında bir çok güzel arkadaşlığınız olacak. Sonrasında da evliliğe kadar giden bir yolunuz olabilir. Ama eninde sonunda o kişiyle sevgili olacaksınız. Ve güneş kartı. Karanlıktan çıkıyoruz. Güneşin doğmasıyla burada dalgaların da azaldığını zaten göreceksiniz arkadaşlar. Ee, gerçekten karanlıktan çıkışacağız. Bundan dolayı da çok ama çok mutlu olacağız. Bunu simgeliyor kartımız bize. Tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. Problemleriniz ortadan kalkacak. Kendinizi daha enerjik ve pozitif hissedeceksiniz. Her şey artık sizin için daha iyiye gidecek. <clears throat> Umut ışığınızı yeniden kazanacaksınız arkadaşlar. Ee, negatif kartlarınız zaten yok. Olumsuz ve sizi uyaran kartlarınız vardı. Ee, olumsuz, yani olumsuzluklarınızı bitirin diye. Bunları bitireceksiniz. Olumlu kartlarınızın da enerjisini zaten fazlasıyla yükseltecektir. Gördüğünüz kartların arasında enerjisi ve pozitif olan e, en yüksek karttır arkadaşlar. Bu yüzden şanssız döneminiz bitecek. Şanslı döneme gireceksiniz. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Güzel haberler alacaksınız. Hatta bebek müjdesini de veriyor kartımız bize. Her şey istediğimiz gibi gitmeye başlayacak. Eninde sonunda özellikle sorunlarımızın üstesinden geldik, geleceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da az ve öz konuşmak gerekirse her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Hatta kesin ayrılan arkadaşlarımız varsa, aşk acısı çekiyorlarsa çabucak iyileşecekler. Bunu da söylüyor kartımız bize. Para konusunda da borçlarınızdan kurtulacaksınız. Daha iyi maddi gelir elde edeceksiniz. Maddi sorununuzu hayatınızdan tamamen çıkartacağınızı söylüyor. Bugünden sonra maddi konularda ipleri alacaksınız arkadaşlar ve olumlu yönde gelişmeler kazanacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Vallahi iş hayatınızda da şanssızlıklar varsa, hep benim başıma geliyor dediğiniz olaylar varsa hepsi bitecek. Hiç merak etmeyin. Gerçekten hayatınıza güneş doğacak. Buradaki ayçiçekler bereketin temsilcisi. Güneş de zaten tüm karanlığı ortadan kaldırdığı gibi partnerler arasında, evli çiftler arasında buzları eriten, aklınızdaki kişiyle aranızı daha sıcak tutmanızı sağlayacak karttır. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Gerçekten çok mutlu oldum sizin için. Özellikle yeni bir sayfa açıyoruz hayatımızda. Güneşli, bolluk ve bereketin olacağı bir sayfa olacak.
Wow. Benim favori kartım Dünya kartı. Siz de e, yazabilirsiniz isterseniz yorum kısmına kartınızı. Arkadaşlar, e, değnek beşlisi gördüğünüz gibi burada birbirini vurmaya, birbirine vurmaya çalışan arkadaşlar var. Bu değnek beşlisi bize üç tane ana konudan bahsediyor. Birincisi, kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Ne olursa olsun kendinizi kanıtladığınızdan sonuna kadar emin olmanız şart. Ve gerekiyorsa ne gerekiyorsa bunun için de yapın. Ee, aynı zamanda daha önce girdiğiniz bir tartışmadan gerçekten haksız olduğunuzu anlayacaksınız ki iki kartımız da size aynı şeyi söyledi zaten. Ve en önemlisi bence yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabını aslında siz kafanızda bitirmişsiniz ama bazı alışkanlıklar var. Bu alışkanlıklar yüzünden hala bir şeylere e, tam emin olamıyorsunuz. Size söyleyeyim, yeni bir ilişkiye, yeni ufuklara yelken açma zamanı geldi. Hem aşk hayatınızda e, kendinize yeni şanslar, yeni fırsatlar e, tanımak zorundasınız. Bunu da sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.